Konya Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'yi yasa boğan depremlerin ilk gününden itibaren arama kurtarma faaliyetlerinden lojistiğe, barınma, beslenme ve altyapı çalışmalarına kadar bölgede ihtiyaç duyulan her konuyla yakından ilgileniyor. Bu kapsamda depremin yaşandığı 11 ilde afetten etkilenen çocuklara destek olmak amacıyla çeşitli etkinlikler düzenleniyor.
Hediyen kutunun içinde. Hadi aç kutuyu Niloya. Açtım.
Depremin yıkıma uğrattığı illerde yaşamın normale dönmesi için çalışan Konya Büyükşehir Belediyesi, bilim tırının ardından şimdi de çocuklar için Hatay'da büyük bir oyun alanı kurdu. Gaziantep'te başlatılan etkinliklerde ise müzikaller, yüz boyama, ahşap boyama, seramik boyama ve şişme oyun alanlarında çocuklar doyasıya eğleniyor. Etkinlikler Gaziantep'in Islahiye ilçesinden sonra Gaziantep'in Nurdağ ilçesi, Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya, Elazığ, Diyarbakır, Şanlıurfa, Kilis, Osmaniye ve Adana'da devam edecek.
Çok mutluyum yani sıkılıyordum. Ben de buraya gelmek istedim ve çok güzel bir yer.